Yaşıyorsun.
Burada kalmana gerek yok.
Gitmeyeceğim. Ve sen iyi olana kadar buradayım.
İyi misin?
İyiyim, merak etme.
İğne yaptılar mı, acıdı mı?
Sahra sana olduğu kadar bana da iyi geliyor.
Sana çok bağlandım.
Yarım saate kadar gelmezsem o kağıtta yazan adrese gideceksin.
Peki ya sen?
Sana bir şey söylemem lazım.
Eşinizi koridorda baygın halde bulmuşlar.
O benim işim değil. Sadece benim için endişelenen eski bir yakınım.
Haklıymış. Kalbe söz geçmiyormuş.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.